Bana gönderirken altına da yaz Fatih'in kokpiti diye.
Fatih'in kokpiti şu an kamera kayıt.
<laughs>
Gördüğünüz gibi her türlü dek, dek sistem, tam bir radyasyon ortamı.
Şu anda sapıtmış durumda.
<laughs> Şu an Fatih I P'lerle satıp sapıtmış durumda.
<laughs> Kafayı yiyecek. Aa, I P almadı bu ya. Abi yeter ne olur ya. Bir de sen bir rahat bırak ya. Gözünü seveyim bir çalışayım ya. Çalışma ortamı bulmuşum, orada bile rahat bırakmıyorsunuz arkadaş.
Fatih'im kalkışa kaç dakika var? <laughs>
Abi burası tam bir kokpite döndü harbiden. Kalkışa üç dakika.